Neylersin? Ölüm herkesin başında. Uyuduğun uyanamadın olacak, bir namazlık saltanatın olacak, tat misali o musalla taşında. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Dünyanın kanunu bu. Borsacı Dede Mehmet Irmak amca hakka yürüdü. Rabbim varsa günahlarını affetsin. Başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerinin başı sağ olsun. Bir parçamızı da koparıp götürdü. Cuma akşamından beri ne yerdeyim ne gökte. Tarifi mümkün değil hissettiğim duyguların. Çok üzüldüm gerçekten. Bundan bir ay önce, yaklaşık bir ay önce en son kendisiyle yaptığımız telefon görüşmesinde rahatsızlandığını söylemişti. İsterseniz bir o görüşmeyi bir dinleyelim.
Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Dedem nasılsın, iyi misin?
İyi değilim.
Aa, geçmiş olsun.
Birkaç gündür rahatsız, üşüttük mü ne yaptık?
He.
Hatta namazlar bile evde kılıyorum.
He, çok geçmiş olsun dedem. Vallahi arkadaşlar da sordular, dedenin sesini özledik falan diye.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ne var ne yok, ne? Ne var ne yok?
Ben de bir arayayım yoklayayım dedim.
Ne aldınız, ne sattınız en son?
Vallahi yani çok değişik bir şey yapmadım.
Bu görüşmeden yaklaşık 3 ay önce de yine çok zayıfladığını söylemişti.
Yani
O zaman da birçok takipçimiz yazmıştı. Yani böyle üşütmeden falan insan bu kadar zayıflamaz. Bize biraz anormal gelmişti o zaman da. Ama hiçbirimiz bu işin bu kadar hızlı bir şekilde gelişebileceğini tahmin edemiyorduk. İşte en son bir ay önceki o dinlediğimiz görüşmeyi yaptıktan sonra bir süre dededen haber alamaz olduk. Ama işte en son yaklaşık bir 15 gün önce, 20 gün önce Amerikan hastanesine kaldırılmış ve orada tedaviye başlamış. Bir kalp ameliyatı geçirdi. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece de Hakk'a yürüdü. Söylediğim gibi yaşadığımız hislerin tarifi mümkün değil.
Çok üzgünüz gerçekten. Bu kalple ilgili şeyler belki bu koronadan sonra çok yaygınlaştığı söyleniyor. Yani araştırılması gerekiyor bence. Çünkü borsacı dedenin de yaşı o kadar yoktu. Akli melekeleri yerindeydi, berraktı. Yani yaşlanınca yaşla birlikte beyin biraz sulanıyor biliyorsunuz. Borsacı dede de öyle bir şey yoktu yani. Maşallah zehir gibi bir hafızaya sahipti. Her şey çok ani gelişti yani. Çok ve hızlı gelişti. Tabii Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece vefat etti. İşte cumartesi günü de ikindi namazına mütakip Kasımpaşa Büyük Camii'de cenaze namazı kılındı ve Ayaz Ağa mezarlığına defnedildi. Biz hakkımız varsa helal ediyoruz kendisinden. Söylediğimiz gibi inşallah kendisi de helal etmiştir. Çok şey öğrendik ondan. Yani beni çok etkiledi. Ben borsa ile ilgili birçok eser okudum. Birçok kitap okudum. Hemen hemen bütün kuramları, teorileri okudum. Hem tarihsel gelişimini hem insanların hayatını. Ama borsacı dede kadar beni etkileyen olmadı. Onun rahle-i tedrisinde yetiştik diyebilirim. Çünkü benim fikirlerimin oluşmasında, borsayla ilgili fikirlerimin oluşmasında büyük etkileri oldu. Ve ben bu etkilerin pozitif yansımalarını da hisse seçimlerinde görüyorum. Mesela daha önce de bir videomda bahsetmiştim. Burada Peter Lynch var. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük borsa yöneticisi. Bu adam kadar hiçbir borsa yöneticisi para kazandıramadı şu ana kadar yatırımcılara. Söylediği şeylere baktığımız zaman borsacı dede ile söylediği şeyler aynı. Yani o da düşük sermayeli şirketleri savunuyor. O da herkesin bilmediği moda olmayan hisselerin alınması gerektiğini savunuyor. Ayrıca burada Kiyosaki var. Robert Kiyosaki, Zengin Baba, Yoksul Baba. Burada da diplomanın çok önemli olmadığını söylüyor Kiyosaki. Bunun gibi birçok ünlü yatırımcıyla aynı şeyleri söylüyorlardı. Bu beni asıl etkilemişti. İlk mesela borsacı dedeyi ilk fark ettiğimde söylediği şeylerle bu okuduğum eserler arasındaki bağlantı cezbetti. Ve ondan sonra borsacı dedenin peşine <laughs> düştük. Bir daha da bırakmadık onu.
Baktığımız zaman gerçekten de düşük sermayeli şirketler mi kazandırıyor yoksa adı belli, sanı belli, meşhur şirketler mi kazandırıyor? Burada şöyle bir şey var. Yani hiçbir fon yöneticisi ya da büyük kurumlarla ilgili biz düşük sermayeli şirketlerle ilgili çok fazla analiz görmüyoruz. Çünkü onların tahtaları sığ olduğu için, sermayeli düşük olduğu için, düşük sermayeli dediğimiz şey lot sayısının düşük olmasıdır. Yoksa şirketin kötü olduğu anlamına gelmiyor. Şirket iyi olabilir. Burada asıl olan şey iyi bir düşük sermayeli şirket bulup karlı ve yükselme potansiyeli olan düşük sermayeli bir şirket bulabilmek. Zaten en büyük işin püf noktası burada. Yani böyle bir şirket bulabilirseniz adı sanı belli şirketlerden çok çok daha fazla kazandırıyor. Şimdi bir mesela Şişecam yıllık bazda ne kazandırmış? Yıllık bazda eksi 30 yaptırmış yatırımcısına. Eksi 30. Bir de bunun üstüne enflasyon farkını düşünün. Enflasyon da bir %50 götürdü. Yani Şişecam yatırımcısı şu anda yıllık bazda %80 zararda. Şişecam kötü şirket mi? Hayır. Kendi sektöründe dünya lideri şirketlerden bir tanesi. Türkiye'nin en önemli şirketlerinden bir tanesi. Ama kazandırmıyor yatırımcısına. Yani para kazandırmayacaksa adının sanının meşhur olmasının kime ne faydası var? Ama öte yandan mesela bir Peol hepimiz biliyoruz. 1,5 ayda 6 kat yaptı. Bu şekilde düşük sermayeli şirket, yani RAL YH mesela. RAL YH, RAL Yatırım Holding yıllık bazda 5 kat yaptı. 60 milyon sermaye var. Ve baktığın zaman arkadaşlar bu şirketleri tercih ederler mi? Yani bir Pehol'ü tercih eder mi bir aracı kurum? Raporlarında yer verir mi? Ya bir mesela Dobur'dan bahsettik. Geçen hafta Dobur'dan bahsettik. Haftalık bazda %12 yaptı. Yani %12 yapan bir şey var mı Allah aşkına? Ne altın, ne faiz, ne başka bir şey. 3 gün içerisinde %12 yapabildi mi 3-4 gün içerisinde? Yapamadı. Ama baktığın zaman Dobur zararda şirket. FK oranı gözükmüyor. Bu sebepten hiçbir analist raporunda buna yer vermez. Ama borsacı dede zararda dahi olsa bazı hisse senetlerinin, yani şey diyordu borsacı dede, aşağı çekmek istiyorlarsa hisse senedini zarar açıklar diyor patronu. Şimdi daha detaylı incelemek gerekiyor tabii ki. Burada bazı şeyleri gördüğümüz için yapılan analizlerde, incelemelerde bazı noktalarda, özellikle takas analizinde bazı noktaları gördüğümüz için bu hisselerde hareket olabileceğini tahmin ediyoruz ve onlar da gerçekten hareket oluyor. İşte bu fikirlerin oluşmasına Borsacı dedenin büyük emeği var. Hakkı üzerimizde büyük, inşallah helal etmiştir arkadaşlar. Videomuzu en son onun gençlere yönelik tavsiyesiyle bitireyim. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum dedem. Hasta hasta zaman ayırdın.
Ben teşekkür ediyorum.
Var mı arkadaşlara bir söyleyecek?
Hayırlı günler, sağ olasınız. Bol kazançlar. Asla ümitsizliğe düşmek yok burada. Hele hele gençlere selamımı söyleyeyim. Asla burası darphanedir. Parayı bilerek yatırım yapan, becerikli yatırım yapanlara borsa darphanedir.
Ellerinden öpüyorum dedem. Allah uzun ömürler versin.
Sağ olasın. Hayırlı akşamlar.
Başımızdan eksik etmesin seni.
Sağ ol. Allah razı olsun. Çok memnun oldum.
Dualarımız senin için. Hadi hayırlı günler, sağ olasın.
Hayırlı günler. Sağ ol.